Anandi? Anandi uyan, bir şeyler ye. Anandi uyan.
İstemiyorum.
Günün kalanında başka bir şey yiyemeyeceksin. Oruç tutuyor olacaksın. Altın salıncağı istemiyor musun? Hadi uyan.
Ya istemiyorum. Bırak uyuyayım.
Sen kolay uyanmayacaksın. Al bakalım. Hadi kalk artık, kalk. Hadi dedim, kalk artık.
Bırak uyuyayım ya.
Acele et Anandi, hadi. Acele et.
<laughs>
O tabağı kimin için koyuyorsun?
O ne için Sumitra?
Bayramlarda bütün aile birlikte yemek yerdik ya. Camuna'yı tamamen unutmuşum.
Ne yapıyorsun Sumitra? Neden ağlıyorsun ki? Böyle ağlaman eve uğursuzluk getirecek ha. Anandi'nin evimize gelmesinden sonra kutladığımız ilk bayram. Bu yüzden sil gözyaşlarını. Basant'ın acısını anlıyorum. Çünkü onu hiçbir şey teselli edemez.
Ben aç değilim anne.
Basant gitme. Otur lütfen.
Siz devam edin.
Basant yalnız hissediyor. Onunla ilgilenecek kimse yok.
Ah Tanrım. Senin aciz kulunum. Yine de dile getireceğim. Neden Camuna'nın hayatını bağışlamadım? Onun yerine benim canımı alsaydı. Ben ihtiyar bir kadınım. Hiç değilse basat dul kalmazdı.
Anne, daha az önce Sumitra'ya ağlamamasını söylüyordun. Şimdi ise sen ağlıyorsun.
Evet Bayron, aptallık ediyorum biliyorum. Yitirdiklerimiz için ağlayıp moralimizi bozmaya hiç gerek yok. Sumitra şöyle otur. Jagdish, Bayron, siz de yemeği servis edin. Herkes kendi servisini yapsın.
Jagdish, şunu Anandi'ye uzatır mısın?
Kendi alsın. Bence kendi başına yapacak kadar iyileşti. Ben yorgun hissediyorum.
Anne, madem o yapmıyor, sen servis eder misin? Benim ona ihtiyacım yok.
Benim de sana ihtiyacım yok.
Şu kızın kabalığına da bak. Ne olursa olsun yaptığı çok kaba.
Bana kim servis edecek?
Ben servis ederim tatlım. Az bekle.
Anandi hayatım, sen de yorgun musun? Sana yardım edeyim.
Anne, bana da yedirmeni istiyorum. Benim de karnım çok aç.
<laughs> Sen yok musun? Dinle. Bugünden itibaren annenden çok babanla vakit geçirmelisin. Yoksa annen seni iyice şımartacak. Ha?
Anne neler söylüyorsun? <laughs>
<laughs>
Kesariya Balamu.